<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft bölüm kaçtı? 6 mıdır, yeni midir? Bilmiyorum, onu da çekiyoruz. Bölüm kaç olduğunu çok hatırlamıyorum. En son Roblox çekmiştim. Başladık. En son ne yapıyorduk arkadaşlar? En son bir tane baskı yapacaktık. O cana bayağı az kalmış. Yemek var mı ya envanterimde? Yok. Şunu şuraya alayım, daha rahat olur. Şimdi burada yemek var mı? Balık var. Balıkları pişirelim arkadaşlar. Zaten crafting table'a girmeyeceğim ben. Şimdi balıkları koyduk. Odun koyalım ya bunları, boş bir şey olmaz. Azıcık odun pisi. Patatos var burada. Patatesler yani. Patatesleri ne yapacağımızı bilmiyorum. En son oyunum dondu. Buradaydık galiba. Evet. Burada şey yapıyorduk. Pillager şey yapıyorduk yani. Pillager arıyorduk. Şimdi yalnızca balıklarımı alayım. Bak yine mi at kaçmış ya? Kaçma artık at. Arkadaşlar 3 tane balık pişmiş. Şimdi ben bunları alayım. Ben şu balıkların hepsi pişene kadar bekleyeyim, size geri getireyim. Arkadaşlar bence bu kadar yeter ya, 6 tane. Daha toplayalım mı bilmiyorum ama 6 tane aldım. Şu anlık arkadaşlar. O. Başarım geldi. Lezzetli balıklar. Şimdi alalım, koyalım. Envanterimizi şöyle boşaltalım buraya. Daha baskına var. O yüzden boşaltalım envanteri. Bu kılıcı da koyamayacağımdan dolayı yine balıkları aldım ben. Buraya atalım envanterimizdeki kötü şeyleri, eşyaları, ya işe yaramayan eşyaları. Bu olmaz. Bunu attık, bunu attık. Haritaya da atalım. Harita sıkıntı olur yoksa. Şimdi şu balıkları da alalım. Gidelim. Son balığı da alalım. Tamam. Şu fırındaki odunlar şeyde kalsın. Kalsın öyle. Balık yiyelim. Evet arkadaşlar, diyoruz. Hayda oradalar. Hop. Vurma bana, vurma. Vurma. Vurdu. Hayır öleceğim.
Vuramadı. Öldü. Arkadaşlar. Oh. Bayraklı var mı? Ya oyun neden bir bayraklı koymaz ya? Ya bir tane bayraklı ya. O denizde yüzen bir tanesi var. Ay ölüyordum. Arkadaşlar şimdi biz gezmeye devam edelim. Aa, tamam, bu bayraklı değil, bayraklı değil. Bunlardan hiçbirisi neden bayraklı değil. <clears throat> Şu an gezmeye devam. İçeri gireceğim yine. Bir tane bayraklı istedik ya. Allah. Oo. Arkadaşlar içeride inşallah bayraklı vardır. Hoppa. Balık yiyelim. Giriyorum, girdim. Buraya da geldim. Burada da bir şey yok. Son yerde. Boş. Bayraklı lütfen, bayraklı. Arkadaşlar çok tehlikeli. Aa! Tövbe tövbe. Arkadaşlar bayraklı aramaya devam. Bayraklı! Vurdu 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 vurdu. Yes! Arkadaşlar bayraklıyı bulduk. Hayır. Ne vuruyor bana? Ne vuruyor bana? Ölme ölme. Kaç kaç. Arkadaşlar bir şey vurdu bize. Ölüyorduk. Ne vuruyor ya? Pis boğulmuş. Ev nerede? Ev nerede? Ev nerede? Arkadaşlar bayraklıyı bulduk. Ev ne tarafta? Burada var, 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 var. Evim nerede? Heh, burada, burada. Arkadaşlar koşalım, koşalım, koşalım. İyi ki yanıma bolca balık almışım. Yes, bayraklı. Şimdi arkadaşlar yine baskın yapmaya gideceğiz. Ay baskın yapacaklar. Of, ellerim terledi. Uyuyalım. Evet, Köyün Kahramanı 2 videosu geliyor arkadaşlar. Uf. Yapabilir miyiz sizce? Geldim. Eyvah.
Yanıma yatak alacağım, korkuyorum çünkü. Şimdi arkadaşlar bizim ne yapmamız lazım? Şöyle bolca kılıç alalım. Başka daha kılıç vardır ya, bu kadar kılıç çok az. Demir kılıç alsam mı? Hayır. Arkadaşlar bolca taşımız var mıydı ya bizim? Taş da lazım ya. Bir şey olursa kürekle vururum kafalarına. Kafalarına çat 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 bellerine bellerine kurakla vururum. Bakalım şeyler büyümüş mü, neydi onların adı? Tohumlarımız. Aa arkadaşlar tohumlar büyümek üzere. Bakın. O demir zırhımız duruyor. <clears throat> Şimdi ne yapacaktık? 1, 2, 3, 4, 5 tane kılıcımız var. Şimdi 3 tane de balığımız var. Bir tane sandık alayım arkadaşlar buradan. Köye gidiyoruz baskın yapmak için. Şimdi nerede sandık? Buraya koymuştum galiba, sandığı buraya koyduk. Evet. Kalkan da alsam mı? Hayır ya. İstemez, kalsın. Arkadaşlar bir dakika. Buna ikinci şey olarak asıyorum buraya. Yeah. Yani şimdi haritayı alırım o kesin. Harita. Haritayı arkadaşlar kesin alacaktım. Şöyle şunu yer değiştireyim. Haritayı arkadaşlar unutursak büyük sorun olur. Şimdi köye gidelim arkadaşlar. Şöyle hızlıca. Abi bir ara unutmuştum haritayı. Köyün kahramanı 2 videosu geliyor. Şöyle gidelim. Evet, ay bu dağa geldik. Şuradaki dağı aşalım. Arkadaşlar köyde ne kadar değişik bir yerdeymiş ya. Dağlardan çıkıyoruz. Güneş batıyor mu? Yok, yükseliyor daha yeni çünkü uyudum da. 3 dakika falan bile olmadı. 1 dakika 2 dakika oldu ya. Oldu mu ya o kadar? Neyse biz gidelim. Hop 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 hop. Geldik arkadaşlar. Çok korkuyorum. Şimdi hangi evi seçsem? Kötü kehanet var. Balıkları yiyelim arkadaşlar.
Bu evi seçtim arkadaşlar. Şimdi baskın başlayacak mı? Şimdi spawn point çekelim. Geçen videoda çekmeyi unuttum. Şimdi kılıçların, şu kılıçlardır, şunlardır falan filan arkadaşlar koyalım buraya. Ama bir tane. Şöyle yanıma bir tanecik de olsa blok aldım. Balık da koydum. Arkadaşlar hazırsak baskın başlıyor. Baskın başlasın. Herkes evlere arkadaşlar. Herkes evlere. Çanlar çalınsın, herkes evlere. Nereden geliyorlar şimdi baskın yapanlar? Çanlar çalın. Lan direkt burada geldiler. Arkadaşlar dol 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 dol. Tamam olsun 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 olsun. Arkadaşlar kılıç almamız lazım. Ay. Balığı yemeyeceğim, hayır. Bu kılıcı aldık. Hayır, köylüyü öldürecekler. Of. Arkadaşlar bot düştü. Zümrüt de düştü. Köylü yaşa. Arkadaşlar diğer kılıç kırıldı. Aa! Burada. Zümrüt düştü, ayakkabı da düştü. Arkadaşlar bunu da almamız lazım. Bu da burada. Of arkadaşlar kalkan, kask falan filan da düştü. Çok şanslıyız, çok şanslıyız. Hızlıca eve, hızlıca eve, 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 eve. Eşyaları koy. Uf, kılıcım kalsın. Ayakkabıları falan filan koy. Geliyorlar. Uf. Nereden geliyorlar? Buradalar. Of, baltalılar çok tehlikeli arkadaşlar. Öldü. Hayır.
Ne vuruyorum be? Tamam. Diğer adam nerede? Burada diğeri. Başka var mı? Buraları da inceleyeceğim hızlıca ben. Buralar başka yok şu an. Gidelim. Denizde birkaç tane var. Tamam, bir tane orada var. Bir tane de burada var. Tamam. Şimdi gidelim. İlk şunu halledelim arkadaşlar. Bu biraz zor olacak ama. Vurma. Öldü. Şimdi arkadaşlar. İki tanesi kaldı. İki tanesi de denizde. Şunları koyalım hızlıca. Öleceğim ben. Şurada eşyaları arkadaşlar hızlıca yerleştirelim. Sonra sıkıntı çıkmasın. Tamam. Koyduk. Şimdi gidiyoruz. Baltalıyı almayacağım arkadaşlar. Şu ok atanı alacağım. Çünkü bu çok tehlikeli. Baltalı arkadaşlar çok can götürüyor. Bu vurduğu an havada vurdu. Hayır. Arkadaşlar kılıçlarımız bitiyor ya. Bir kere vurdum değil mi en azından bari ona. Hayır, süresi dolarsa baskını kaybedeceğiz. Sonuncu nerede? Aa, pis bu olmuş, git. Sonuncusu da burada arkadaşlar. Nefes ettim. Kosk. Zümrüt. Acilen eve gitmemiz lazım arkadaşlar. Kılıcımı da buldum. Ayakkabıyı almasam da olur. Yoksa arkadaşlar şey olacak. Hızlıca eve gidip eşyalarımı yerleştirmem lazım. Koş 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 koş. Şimdi az önce kapıya gelmiş. Nerede o kapıya gelen? Köylüleri arıyorlar. Hayır. Köylülerime bir şey yapamazsınız. Kölelerim gibi oldu ama köylüler. Ne vuruyorum be?
Elle mi öldürür? Hakikaten de elle öldürülüyormuş. Oku ne yapayım ben? Kılıç ver bana uyan. Neredeler diğerler arkadaşlar? Bakmamız lazım. Birkaç tanesi. Oh! Bu ne be? Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. O neydi ya? Çarpıcı ne? Hayır, öleceğim. Ölmedi ölmedi. Bir sürü zümrüt düşürdü arkadaşlar. Şunu hallederim. Kabadayı, tövbe estağfurullah. Taktik yaparak halledeceğiz arkadaşlar. Diğer türlü öldürürüm. Şurada akşam da oluyor ya. Arkadaşlar bu son turdu galiba. Hızlıca canımı doldurayım. Havuç atmışlar buraya. İşte şimdi onunla görüşeceğiz. Ama ilk önce bu uyuyalım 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 ya, bence de uyuyalım. Uyuyalım, sonra onunla görüşelim. Kardeşim kalk yataktan. Benim uyumam lazım. Hadi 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 kalk. Of, tamam. Arkadaşlar 16 dakika olmuş. Of. Kalk, çıkma kardeşim çıkma, hala baskın devam ediyor. Ya ne yapıyorsun? İçeri gel ya, delirtecek beni. Diğer adamla görüşmemiz vardı ya abi, nerede o? Görüşecektik ya adamla. Köylü nereye gidiyorsun? Burada. Yendik, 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 bitti. Yes. Arkadaşlar baskından havai fişekler uçuyor. Yay. Yendik. Arkadaşlar yaptık. Şimdi bir eve gideyim. Baskın, zafer. Yay. Arkadaşlar biz zümrütlerle fena takas yaparız. Ben bu zümrütleri saklayayım. Oo, havai fişekler patlıyor. Ha, buradan da havai fişek çıktı. Huh. Arkadaşlar yoruldum ya. Canım da az kalmış. Biz devam edelim o zaman videoya. Şimdi bunları topladım arkadaşlar. Yine aynı şeyler çıktı ama kas falan filan. Güzel, ben direkt sandık kırayım zaten. <laughs> Arkadaşlar bir daha yapacağım bunu. Ama sonraki videoda yapmayacağım. Ondan sonraki videoda yapacağım. Arkadaşlar sonraki videoları bekleyin. Balık yiyelim. Şimdi ne yapacaktım ben? Eve gidelim arkadaşlar hızlıca bir şey olmadan. Panik oldum ya. Of, gidelim gidelim gidelim. Ay <laughs> arkadaşlar köyün kahramanı bir gibi olmadı bu. İlk köyün kahramanı videosunu çektiğim zaman ondan bayağı aşağı düşmüş. Şimdi bundan düşmedi. Arkadaşlar bir de totem de elde edebiliyor muyum? Bir de bir şey daha var arkadaşlar. Onu da elde etmeye çalışacağım videolarda. Ölmeme totemi diye şey yapıyor geçiyor. Yani atıyorum mağarada biz düştük. Canımız bitti. Normalde oyunu kaybetmemiz gerekiyor ama tekrardan canımız 5-6 kalp artıyor ve ekrana bir şey çıkıyor. Eve geldik. Böyle de kurtuluyoruz. Şimdi bakalım. Biz zırh yapacağız. Pantolon ama arkadaşlar az düşüyor ya pantolon. Geçen videoda kask mı ne düşmemişti. Şimdi bakalım. Şuraya bakalım. Şimdi o göğüslüğümüz var. Pantolonumuz var. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar kaskla şu şeyi birleştirelim. Kaskın canı fullenecek. Ben canından fullenecek. Demir ayakkabı. Oo çok güzel. Şimdi demir kılıcımız var. Bu demir kılıçlar arkadaşlar. Bir tane daha mı demir askılık yapsam acaba ben? Arkadaşlar <laughs> demir zırh olduk. Ne yapsam yani ben bu kadar demir onu düşünüyorum. Bakın arkadaşlar bir sürü demir topladık. Of. Of 55 tane inşallah. Şimdi bir dakika bir şey yapmam lazım. Tamam. Arkadaşlar buradan her şeyi topladığımız zaman her baskın arkadaşlar bitirdiğimiz zaman Bir dakika, buraya bir tane koyduk. Evet arkadaşlar, her baskın bitirdiğimiz zaman bu zümrütlerden gökyüzüne kadar giden bir kule yapacağız arkadaşlar. Acaba videoyu beğendiyseniz hiç daha canım da yine az kalmış. Sonraki videoya girerken yine bu şey yapacağım kendime. <laughs> Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp yok. Like'a ihtiyaç yok. Abone olun yeter. <laughs> Bir de videoyu komple izleyin yeter ha. Like atıp abone olduysanız videoyu buraya kadar izlediyseniz. Hayır, at kaçmış. At kaçıp videoyu bitiremem ha. Gel buraya at. <laughs> Her bölüm kaçıyorsun ama bir şey demiyoruz. Gel buraya. Bir daha kaçmak yok. Şimdi arkadaşlar sonraki videoda ne yapacağımızı bilmiyorum ama sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.